Neresine?
Selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın.
Misafirlerimiz geldi. Hoş geldiniz.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Günaydın da kalmadı ama.
Günaydın'ı mı kaldı? Biz Aksaray'a gittik, pazara gittik, şalvar aldık, geri geldik.
Hadi. Abo.
Oo.
İyi yapmışsın.
Günaydın Türkiye'm.
Günaydın. <laughs> Günaydın.
Hoş geldiniz tekrardan hepiniz.
Teyzem kahvaltına çağırmış, biz de buraya geldik.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet.
Teyzeme bakın gelin ben hemen.
Selamun aleyküm diyelim.
Hoş geldin bacana.
Aranıza geç.
Merhaba kardeşler.
Ne oldu?
Ekranımıza hoş geldiniz diyoruz.
Merhaba, merhaba.
Yayınımıza devam ediyoruz.
Urkiye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oo, Yüksel'e hoş geldin. Haydi. Ne ne ne. Ayhan çalsın Ayhan.
Ayhan çalsana.
Ayhan.
Ha. Ayhan çaldı.
Hadi bak sazı al bakalım hadi. Çocuk bo- boşa gelmedi buraya.
Teyze çiçekleri değerlendirirsen ha.
Yani. Haydi.
Boşa gelmedi. Hadi lan.
Çiçeklere dokunma yok.
Ha.
Hadi gel.
Gel Efe.
Çiçeklerini yolmuş yine İbra- şey elmasın. Gülüyor ama biliyor suçunu ha.
Gel lan.
Vallahi biliyor.
Efe.
Edelim otur.
Efe.
Gel buraya otur.
Efe.
Yo, oyunun yeri ora.
Hadi ne? Sazı getir.
Bu beyaz yastığı at bari.
Efe sazı getir hadi sazı.
Acıktık ya.
Al aslanım. Sağ çalma ya, git canlı çal ya.
Bence de canlı canlı.
Yani.
Gümbür gümbür. Gümbür gümbür.
Hadi gümbür gümbür bir gel bakayım bir. Bana attığın müziği bir çal bakayım bir. Müzik yapmış.
Değil mi?
Ses kaydı yapmış. Bana atmış. Biz de arabada gelene kadar çaldık.
Bak. İyi.
Ee.
Güzel.
Yüksel. Ne gördün lan? İyi misin? Yüksel. İyi misin lan?
Efe yeni kalktığından biraz rahatsız yani. Aha Efe gel.
Yavaş yavaş yavaş.
Abi geldi oğlum.
Ha. Çal.
Ay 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 ay.
Oo. Yüksel eve çok seviyor dostlar müziği.
Ee,
Ayhan abisi bak ona çalacak.
hadi bakalım oğlum.
Bak nasıl uç.
Ha ha.
Haydi uçuşa geçiyoruz. Uçuşa geçelim hadi.
Oynamaz, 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 oynamaz. O adam oynamaz istiyor bak.
Bak bak bak. Bak bak Ayhan. Ha, çal Ayhan bak kızacak sana.
Hop, hop.
Hadi. Allah'ım bütün hastalarımıza şifa versin dostlar. Sağlık versin herkeslere. Yüksel hadi oğlum. <laughs> Yüksel çok seviyor müziği. Biz içeri gidelim. Kızlar ne yapıyor bir de onlara bakalım.
Hadi bakalım.
Ha, coştur Yüksel Ayhancığım. Hava yine sıcak dostlar. Sabah klimayı açtık öyle serinledik arabada. Ama arabadan inince sanki Arabistan'a inmiş gibi oluyor insan. Bizim kızlar da çalışıyor maşallah maşallah. Oo.
yirmi altı mı? Maşallah.
Oo. Görüyor musun? Elmas bu kadar kızın olaydı. Sana bir iş kalmaz.
Vallahi annemin de dört tane kızı vardı ya, yine de konuşmayınca her iş yine ona kaldı.
Evlenince gidince öyle olur canım.
Gidiyor. Evin küçüğüne kalıyor niyeyse hep işler.
Vallahi. Ah Leyla da şey. Yaralı yaralı kuşlar gibi. Merhaba sevgili takipçilerimiz, eşimin kanalına hoş geldiniz.
Buraya...
Sefalar getirdiniz.
E nasıl saatte bile danalar bacım nereden alıyorsun?
İnternetten aldım.
Vallahi.
Evet. Satayım Rukiye.
Sat lan.
Tamam.
O çıkmaz ki yapışkan o.
Bu yapışkan kalktı mı ne olurdu?
Bir milyar bir.
Hayır.
He.
Hayır. Hayır.
Bir milyar dediğin ne ya?
Hayır diyor bak hayır diyor.
otuz euro ya. Bir milyar deyince gözlerin çitmez geliyor.
Yo vallahi işte
O, o zaman
Onu kimin koyacağım Leyla?
ben kardeşim yok.
otuz euro diyeyim o zaman. Bir milyar çok geliyor insana, biliyor musun?
Tamam, burada bir şey koyacağım.
otuz euro dedin mi bir şey uç, sudan ucuz. Sudan ucuz kızlar.
Tamam tamam. Annemin deyince tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam işte.
Tamam Leyla, şey, hava.
Bir Ben hiç gezmedim pazar. Daha yeni geziyordum eniştem. Hadi dedi geri geldim. Ben terledim dedi.
Ben gezemem abi sıcakta, ben hiçbiri gezemem.
Ama nasıl sıcak var ya.
Aksaray'ı bir görseniz bura iyi yine.
Arkadaşlar ablamı e, tesadüfen kahvaltıya çağırmış oldum. Yani saati göstermiyor, ondan sonra Elmas niye bir şey hazırlamadın diyenler olacak, ben biliyorum.
Yo ben olsun da zaten iyi
Ablam bana telefon açtı, ne yapıyorsun ciğer diye. Ben de gel kahvaltı yapalım, daha yapmadık kahvaltı, yoldayız dedim.
Vallahi hiçbir şey hazırlamazsa hazırlamasın. Benim kuru çay yeter.
Benim annem de hazırda bekliyorlarmışmış.
Bu benim kızım.
Anne, annesi gibi durdun ya.
Zaten
Esra annem olur.
<laughs>
ee, ben büyüttüm zaten benim kızım.
<laughs>
He.
Serkan da melemen yap dedi.
Havada hiç var yok.
Aslında ben domates biber öldürmesi yapacaktım.
Yo yo menemen güzel olur. Sen yumurtayı kır.
Yumurtamız da kalmamış soracak olursanız hiçbir şey.
Niye demedin ayağını salıp alalım. Sağ gelsin.
Bir tane kalmış. Bir de kumese bakalım.
He. Varsa oradan da getir de.
İki daha varsa yeter, dört tane. Onu dökün gelin tavuklarımı sen karıştırın onu. Bir de yumurtaya bakın gelin.
Kumese de baktı. Hadi iyi haberlerini bekliyorum.
Hadi bakalım.
Müjdeli haberleri bekliyorum.
Bunları da kilere indirin.
Şimdi havacığım ne pişiriyorsun sen?
Teyzem hazırlamış da ben de öyle Meloş'u karıştırdım.
Meloş. Oo bahçenin.
Meloş deme anam, Meloş'un şeyi kırk yıllık melemenin ismini değiştirdiler diye yazmışlar bir teyze.
Ya kim ne yazarsa yazsın onların umurunda değil.
Biz öyle, biz öyle anlaşıyoruz.
Biz meloş diyoruz.
Meloş.
Biz onlara göre yani kişilere göre video çekmiyoruz. Biz kendimiz çekiyoruz.
Yani.
Onlar da çeksin, melemen desin, ne dese desin. Biz meloş da dedik.
Yani. Köy şeysi ya baksana biraz zor eriyor.
Yani. Çabuk erir koşusu. İki dakika sonra bir şey kalmadı onda. Asıl hormonlu oldu mu domatesler falan var ya, içinde duruyor böyle diri diri. Bak bunlar da bahçemizin.
Başka bir şey yok.
Elmasın eline sağlık. Topladı bunları, doğradı hemen.
Zaten yine gidiyor ki sıcak da.
Uçan gaz gibi aynen teyzem.
Eyvallah.
Videomuzun devamında görüşürüz dostlar. Sana da kolay gelsin havacı.
Sağ olun işte.
Burada da konser veriyorlar.
Oluyor
Leyla şu tarafa bir.
dedim. Zahidim bu hafta Oluyor gelin.
Gelenden geçenden oy haber sorarım.
Haber sorarım.
Zahide.
Zahidim bu hafta
Bir tane varmış.
oluyor gelin.
Ayhan alsın gelsin ya. Ayhan hadi oğlum git de bir şey al gel.
Yeter ya, çok yumurtalı iyi olmaz. Hadi sonra gidince alın.
Hafta oluyor gelin. Eğer ana senin of bana vermezsen. Dayı.
Gördün mü?
Ya Efe.
Ya ağlayacağım şimdi. Kapat şu kapıyı. Ne kadar arkadaş varsa içeri doluyor açık durduğumu. Geçen akşam ne kadar dolmuşlar hepsine ilaçladım onları.
Ya. Efelek gibi bana efelek gibi la.
Oo keyfe bak. Eve niye oraya gittin oğlum kuru yere? Gerçi hava yanıyor.
Ekmeklerimiz de sıcak sıcak durmuyor.
Evet dostlar. Yemeğimiz hazır. Kahvaltımız, öğlen yemeği hepsi bir arada.
Bugün öyle olsun.
İkisi bir arada bizimki.
Sabahın seheri
Hadi gel Hamza.
Esiyor yeller.
Bana nasıl geliyor örümcek?
Sabahın seheri.
Neseri esiyor yerler.
Esiyor yeller. Benim sana yandığımı ne bil.
benim sana yandığımı ne bilsin eller, ne bilsin eller.
Eller ne bilsin eller, ne bilsin eller.
Reçel getir.
Efe uzun havaya geçtin mi Ayhan hiç şöyle bakıyor, kızıyor sana.
He la, oynasın oğlum ya valla.
Oynamaz çaldın mı hemen değişiyor. Sıcaksa yanar ki çocuğum.
Reçeller.
Reçel ben, de, ben hemen biliyor zannettim.
Bol koyun çalalım ona. Aman o koyun kuzusuna, aman o koyun
Ela yanında lacet de bir getir kızım. Laceti getir hele. Su var mı abla?
Yok.
kuzusuna, yavrum dağları beyler gider, yavrum dağları beyler gider.
Yok yok su gelmedi. Dolaptan getir yeğenim. İki şişe getirin Elmas, bir gitmez. Vallahi ben de acıktım. Bir sıcak abo Aksaray var ya. Klimayı açtım. Buz gibi içeri.
Hadi Ayhan abi yap.
Durduk da Elmas dışarı aman diye ayağını attıydı dışarı. <laughs> İçeri iyiydi diye.
Yanıyor.
Bizlere afiyet olsun dostlar. Elmasgil de gelsin. Kahvaltımızı yapalım, videonun sonunda devamında nereden gelir artık bilmem. Görüşürüz. Dostlar kahvaltımız bitti. Şimdi balkonda çay e, şeyine geçtik.
Afiyet şeker bal olsun. İkinci
Fasılına. İkinci
Çayı
demliğimizi içiyor.
demlik.
yeniden demledim arkadaşlar. Ayhan az demlemişmiş.
İkinci, ikinci demliğimiz ama demde dem olmuş yani ha.
Çay da çok güzel çıkmış.
Gerçek bari.
Evet.
Evet.
Bismillah.
İçin.
Teyzemin ellerine sağlık. Kahvaltımızı yaptık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Dört dört kahvaltı oldu.
Akşama ben de yaprak saracağım. Eniştem akşam bize getirecek teyzemi.
Ay ay.
Değil mi? Akşam şiir dondurması yiyeceksiniz değil mi?
Çiğ dondurması mı?
Ne diyorsun?
Kulaç.
Açık dondurma mı?
Bir ağaç dondurması yiyeceğim işte akşam.
Abla burası sızlıyor. Niye ki? Şura.
Sinir sıkışması teyzeciğim.
Abla ne görüyorum teyzem?
Sıra kimdeydi lan?
Bir iş görmem.
Sinir sıkışması.
Ben de şuram. Ben de şuram ağrıyor.
Sıra Rukiye'de.
Şura şura bacım şura.
Ben de mi?
He.
Ensen ağrıyor.
Tamam.
Urkiye sıra sende.
Tamam diyorsan. Tamam diyorsan takip et.
Arkadaşlar biz dondurma...
O çok var ya aslan gibi.
En iyisi şey yapalım ya. Ya bir de biz şey diyelim.
Ne yapalım?
Oraya gidelim de orada yiyelim.
Gulaş da yiyelim diyor.
Ne
Gulaşta mı yiyelim?
Gelene
olacak uğraşta?
Niye orada?
kadar eriyorum Esra.
Yo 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 iyi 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 evde yerik evde evde.
Şuna da zıpla zıplasın.
He. Bedava zıplayacak onlar da.
Zaten Hamza'ya bedava bir yer zıplattırıyorlar Hamza'nın çocuğunu.
Olmaz olmaz.
Vallahi gelmiyor. Vallahi hava hoş değil.
Vallahi gidiyorsan git.
Vallahi ben bugün el işi yapacağım biraz. Ablamın keyif şişinden böyle bir iştah geldim.
Ne yapacağım?
El işi yapacağım.
Ay.
Yapalım. Benim araba ne olacak? Ya kaldı yine.
Onu şimdi yıkarım. Kayınvalideme gideceğim. Bir çay içeyim orada bir bakın.
O mor yemen de bir tane bana versin.
Selam söyle Elmas. Bol bol selam söyle.
Aleykümselam.
Kaynatana, kayınvalidene.
Birkaç gündür gidemiyor. Bulgurla uğraştık arkadaşlar.
Haydi ya şalvar alın da size, sizden başlayayım ben satmaya.
He.
Ne?
Şalvar şalvar.
Sattım Leyla'ya da parasını almadım. Öyle hediye ettim.
Ha, sattı, o zaman sattım denmez ki.
Verdi de parasını kıyamadım Leylişime.
Adana şalvarı yok muydu Elmas?
Düz şalvar, düz şalvar alsaydım giyerdim bir tane.
İsmarış var ya iki tane ya.
Adana değil bizimki.
Düz şalvar mı?
Adana şalvarı şalvarı.
Kumlular bana olmuyor.
Ha. Senin iki tane aynısından al, yeniden diktir.
Niye Rüküyü ne olur bacım?
Geçen aldım da annem beğenmedi, iyi olmadı diye.
Ben sana giydirdim de bir bak sen nasıl olmuyormuş.
Rukiye,
Bunlar şey bilmez değil ki.
Ben de giyeyim bari.
sana iki tane satalım. <laughs> Terziye götür ikisinden bir yapsın. <laughs>
Oldu canım. Eski bir olsa hep değil. Kusura bakma karın ne giyiyorsa ben de aynısını giyiyorum.
Tamam o zaman olur, niye olmaz yani, ondan aynı giyiyorsan hepsi olur.
Daha ne diyor? Ayhan'ın düğününde seni görümcelerimi götüreceğim. İkişer abiye alıp diktireceğim.
Vallahi benden, benden yarışma kuzum. Ben bir daha sene daha on beş yirmi kilo daha aşağı geleceğim.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya eridi eridi.
Rukiye sen diğer seneye de eridin geldin mi ben de gidiyorum doktora bak.
Ana Murat abi dün ne demiş Hamza enişteme? Rukiye'nin yarısını nerede demiş.
<laughs> Yarısını sattık diye.
Onun yarısını buraya koydun geldin yala dedi.
Lan kardeş dedi, ne lan dedi.
Bizim Murat mı?
Eniştemi çek.
Evet, çapak.
Rukiye bacımın dedi yarısını nereye gitti, nereye bıraktın lan dedi. Oğlum Kayseri'ye bıraktım yarısını dedim. Yarısını da Koçasar'a bıraktım dedim.
O da Selma'nınkini mi?
Çeyreğe kaldım.
Selma'yı mı bırakacağım?
Selma istiyormuş da.
Çeyreğe kaldı lan. La biz de mi yapsak? Biz de mi yapsak dedi. Vallahi onu kendim bilin kardeşim. Yapacağın yapmayacaksın.
O da istiyormuş da.
Seninkini de yirmi yirmi şeyine ne davuduruk diye. <laughs>
Selma abla gel izle ama söyle akıllı.
Olsun.
Vallahi vallahi izle.
Vallahi abo. Selma kardeşim kusura bakma ha. Senin, senin iyiliğin için kuzum hadi.
Havva'ya selam olsun. Selma ablamın kızı Havva'ya.
Hadi bir gidip bakalım bakalım şalvarı ne yorum yapacaklar.
Hadi bakayım. Bugünkü vlogumuzun da sonuna geldik dostlar. Bir dahakinde görüşürüz.
Kapatma da şalvar deneyeceğim kadın.
Dur kapat, Mehmet kapanış yapma da şalvar
He.
Şalvar giydirim de ablama bir sattım şalvar.
deneyecek.
Kapanışımızı da e, Rukiye'nin şalvarıyla yapacak bir
Videola şalvarıyla. Videola gidelim Rukiye
He.
giysin bakalım.
şalvarımı sattım ya Almanca ablam.
Rukiye sen giy gel buraya. Podyuma gel şuraya.
Adana yollarında, Adana yollarında
O arkadaş şey geliyor, giy geldiğinde anne ben şurada bir bak.
Değil mi diktiydik ya onu diyor.
pamuk mercan.
Evet dostlar, Urkiye geldi. Oo Urkiye.
Yol mu banyoda?
Süper olmuş kız.
Ha?
Banyodaydın o zaman. Banyodaydın.
Anlamadım.
Tuvaletteydi bu don diyor.
Yalan.
Oley. Yakıyorsun Rukiye. Hani sen niye giymedin ya kız?
Be, bacım sağ ol.
He. Oo. Güle güle giyin. Süper olmuş.
Verdi mi çantayı?
Şıkır şıkır şalvarlar devam diyor.
Ee, herkese tavsiye ederim.
<laughs>
Çok rahat.
Yani.
Hem geniş hem rahat.
Bugünkü videomuz bu kadar dostlar. Görüşürüz.
Akşama görüşürüz arkadaşlar.